Çakarken nelere dikkat etmek gerekiyor?
Oo, bu ne?
Kalıp çakarken
Evet.
kalıp sırayla başlar.
Nereye koyacağım?
Sırasıyla başlar. Şuraya gideceğiz abi. Ters çevirelim abi. Sırasıyla başlar. Sökerken de en en son çaktığını en önce sökersin.
Evet.
Sırasıyla başlar, sırasıyla gider. Kalıp. Evet.
Şimdi
Yani ahır çakar gibi çakılmaz yani. Kuralı vardır. Kurallarına uyarsan çakması da kolaydır, sökmesi de kolaydır.
bunun yüksekliği iyi.
Önemli olan sağlık. Sağlığını düşüneceksin ilk önce. Sağlığını düşüneceksin, sıkıntı yok. Önemli olan bizim için sağlık. Ne diyecek halazlı adam? Adeta bizim olan. Olmadı. Ben karışmam. Olur mu abi? Ha dedi.
Ben buna bir torba çimento getireyim.
Hangisini yapalım biz bunu alalım?
Buna biraz çimento atayım, biraz da kum. Tam bir arabaya tamamlayayım.
Al olur.